Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyunumuzdayız arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere şu sağdaki asansör bozuldu. Beyler hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün onu tamir edeceğiz.
Hoş bulduk.
Evet isterseniz başlayalım. Bu arada asansöre kapı operatörü de takmamız gerekiyor. Kapı bozuk çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar siz hemen asansörün yanında bekleyin, geliyorum ben.
Tamamdır, geldi gidek.
Evet yaparsın yazalım.
<clears throat> Bu asansör.
Şunu da takacağız.
Evet, bu asansör sıkıntılı.
Biliyorsunuz ki
Hatta bir keresinde kalmıştım, hatırlıyor musun?
teknik servisler,
Evet, ben de bir kere şeyde kalmıştım ha. Asansörde kalmıştım ama hep devam edip duruyordu. Aynı katta devam ediyor.
Aynen.
bekleyin arkadaşlar şöyle.
Ben de öyle olmuştum işte.
Bu asansör aslında belirlemek lazım.
Bu kapı
Ay inşallah geldi.
Biraz.
operatörlerini açtım. Şimdi şöyle koyalım bunu.
Heh, geldi hepsi.
Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ben şöyle mühürü bir açayım.
Operatörünü.
Açalım hemen. Kenara alalım.
Biraz bir saniyelik çekebilir misin?
Çekeceğim.
Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unuttuk. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Evet, bir de yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar şimdi gelin.
Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar bildirimleri de açarsanız her gün attığımız videolardan haberiniz olur ve ilk yorumu siz yaparsınız.
Aynen. Aynen.
Ve çekilişlerimize de katılmayı unutmayın.
Şimdi.
Ve beleş teknik servis veriyoruz.
Yo. Teknik servis.
Adam haklı yok.
Oğlum çekilişler bitti.
Beleş değil lan.
Çekilişler bitti. Neyse. Gelin abi yanıma. Bana TP çekin hemen.
Bir dakika TP çekelim hemen. Ha.
Heh. Şimdi arkadaşlar şu chat'i kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu asansörün ne sıkıntısı vardı? Kat arasında kalmıştı. Biz bunu ellemedik. Şimdi stopu bir düzeltelim ben de.
Ellemedik.
Stop mu çekili bilmiyorum ama stopu çektik arkadaşlar biz yine. Açalım stopu bakalım biraz.
Şimdi stopu ben büyük patron bir bakacağım. Bir dakika, yukarı çıkabilirsem.
Oğlum bu ne lan? Asansör elektriğini mi kestiniz siz?
Aynen.
Heh.
Dedik ki biz elektriğini kesmedik. Yukarıdan ben elektriğini kesecektim. Kesilmiyor.
Alarmı güzel ama. Şimdi kapıyı kapatın.
Asansörüm.
Kapıyı kapatın. Tringlekeyle.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat lan.
Kapatın bakayım. Oh! Oldu!
Ya.
Oldu! Çıktı çıktı. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar bunu
Asansörü tamir ettik ama birazcık asansöre bakım yaparız.
evet, tamir edeceğiz şimdi. Düzelttik ama emin değiliz yani yine kalabilirler.
Evet. Onları da tekrar kurtarım. Bir de bastım lan.
Şimdi arkadaşlar kapı operatörü takacağız buna. Ben hemen şöyle bir alayım hemen.
Evet, kapı operatörünü hemen alalım.
Operatörünü alalım.
Ben alıyorum.
Alalım hemen. Hemen alalım.
Oğlum.
Aldık mı?
Dur bir saniye. Oğlum Robin. <laughs> Tipe bak Robin.
Tamamdır.
Alo diyor. Şöyle düzeltelim. Adam aşağı uçtu.
Lan çocuk aşağı düştü.
Evet, çocuk aşağı düştü.
Adam öldü ama.
Neyse hadi bakalım.
Arkadaşlar bu asansör hayvan gibi duruyor biliyorum ama. Şimdi sıkalım arkadaşlar.
Evet ama biraz çok eski bir asansör biliyoruz.
Kapı operatörü yok asansörün. Nasıl?
Sıkalım, ben bir
Biraz
Bu nasıl?
sıkayım bir dakika, ben bir sıkayım.
Arkadaşlar bu nasıl açılıyorsa
yardım edelim.
Yardım edelim hemen.
bu asansör tasarlayan kimse helal olsun. Asansörün kapısı nasıl açılıyor? <laughs>
Bunu biliyoruz işte. <laughs> Kendisi açılıyor.
Asansör tek kapılı, asansör tek kapılı. Asansörün hatta hiçbir şeyi yoktu. Fiş kontağı falan yoktu yani kapı operatörü yoktu.
Arkadaş bu ne ya?
Onu bile biz ekliyoruz.
Arkadaş bu ne? Bekle bir dakika, ben çok iyice bir sıkayım bir dakika.
Arkadaşlar bu arada
Sıktım. Oğlum birisi alarma basıyor.
Türkiye'de tek biz Türkiye oğlum o boş.
Adam asansörleri test ediyor.
Bu arada
Neyse.
Adam asansörü test ediyor.
Türkiye'de tek arkadaşlar asansör oyunu bu arada bizim.
Aynen.
Bir de çalıntı bir tane.
Türkiye'de ilk.
Bir de çalıntı bir tane daha da oyunu var.
Şöyle geçebilir miyim?
Ve arkadaşlar Arda Eser ve Arda Eser'in ve Atakan abi biliyorsanızdır.
Abi.
Yani Atakan Bahçeci biliyorsanızdır.
Evet.
Onlar her şeyi Hasan abinin oyunundan çaldılar.
Evet, hepsi, bütün asansörler her şeyi çaldılar.
Neyse boş verin. Arkadaşlar şimdi şunu.
Yani böyle kendisi yapamaz. Hepsini bir hırsızlık yaparak aldı.
Arkadaşlar olur mu lan? Bir dur. TP seni.
Ve Toolbox'ta ben bakarken Arda Eser asansör yazıyordu.
Şunu sıkalım arkadaşlar.
Ben de sıkayım bir dakika, sıkayım bir dakika, çıkın çıkın ben de sıkayım.
Bu arada güzel durdu ha. YouTube profilimdeki şey kapı operatörü arkadaşlar.
Evet. Asansörleri tamir ediyorduk.
Şu ben bu asansörün eksikleri arkadaşlar bu asansörün eksikleri yani asansörün üstünde hiçbir korumalık yok. Yani düşebilirsiniz.
Evet,
Hatta bir kontrol kutusu yok, bir de aşağıda da aşağı kuyuda da şey yok. Mantar stop yok.
bir de mantar stop olmadığı için bir de şey yok, bir de şey yok bunda.
Asansör bayağı bir eksiği var.
Bir tane yani kontrol kumandası bile yok.
Aynen onu zaten
Halledemedik.
ekleyebilir miyiz ki?
Eklerim ben, eklerim.
Bu asansörün en iyisi
Eklememiz gerek. Asansörde bakım yaparız.
Asansörün en iyisi kırmızı etiket mi verelim, ne yapalım? Bayağı bir eksiği var.
Aklımıza yapalım.
Gelin.
Bence de. Bir dakika.
Oğlum garip. Bu garip durdu. Garip durdu sanki.
Ben içinde kaldım.
Bir gelsene de.
Abo bir dakika, çıkacağız. Çıkamıyoruz böyle.
Anan.
Oğlum bu şey durdu böyle, garip durdu ha. <laughs> Nostaljik asansör o garip durdu arada.
Neyse.
Oo, lan asansör üstü.
Asansörü zaten bozmuşlar. Asansör zaten arızalı. Şu an dedik.
Hat. Aa, ne oldu lan?
Asansör
Tövbe estağfurullah.
çalışmıyor.
Evet, ufak çaplı sıkıntılar olabilir.
Evet, ufak bir sıkıntılar <laughs> olmuş olabilir.
Şunu sıkalım şöyle. Lan ne oluyor?
Anana bu ne lan? Lan asansör yanıyor.
Lan!
Asansör yaptık.
Asansör iniyor.
Anana.
Ben hemen 112 arayın. 112 arayın. 112'yi arayın.
Şaka şaka gelin.
Çabuk 112.
Ha, dur.
Alo 112 mi?
Oğlum. Neyse boş
Yardım
Ben
verin de.
sende.
asansör makine dersine çıkıp ele halıdını keseyim mi?
Aa.
Yok kesme kesme.
Atlarını keseceğim.
Kalsın.
Keseceğim, keseceğim, keseceğim. Bana.
Çocuğa Allah kesmeyin.
Kes kardeş. Kes rahmetli.
Bir dakika, bir dakika, parçaları
Rahmetliyi severdik.
asansör çıkmazsa
Makas yok yapma. Pense yok. Pense olsaydı çekerdim. Pense yok.
asansör olsa sökerdi çocuk.
He.
Ha, oğlum bunda hiçbir şey yok. Bu yani <laughs> hiçbir şey yok.
Bir dakika ben bir bakacağım.
Arkadaşlar
Asansörün
Hasan abi.
Hı.
Hasan abi.
Efendim.
Hasan abi bu ara asansör.
Ha.
Şöyle bir şey düşünüyor musun hani buradaki bu oyundaki asansörleri patlatmayı düşünüyor musun? Hem asansörler ne kadar sağlam?
Deneriz onları.
Evet bir de.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar.